Öncelikle selamünaleyküm. Stream Voice Joiner'ı aldığınızda size böyle iletilecek. Yanında lisans key de iletilecek. Sizin yapmanız tek gereken şey tokens nokta T X T belgesine gelip gördüğünüz gibi buraya token'i giriyorsunuz. Noktalı virgül atıyorsunuz yanına. Server I D noktalı virgül atıyorsunuz. Ses kanalı I D noktalı virgül atıyorsunuz. True, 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 true. Hepsi true. Şu da özel durum. En sondaki özel durum. Buraya ne yazarsan o tokenle özel durum bu geçecek. Bu true'lar ne anlama geliyor hemen anlatayım. En baştaki mikrofonu açıp kapatıyor. False yaparsanız kapatıyor. Bu kulaklık, bu kamera, bu da yayın. Şu an hepsi açık durumda. Hemen geçelim programa. <clears throat> Lisans key'i giriyorsunuz buraya. Girdiğinizde otomatik olarak zaten başlıyor ve sese giriyor. Lisans key'i bir tane bilgisayarda kullanın. İkinci bilgisayarda kullanırsanız lisans key'iniz iptal ediyor ve geri dönüşü olmaz. Haberiniz olsun.